Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün küpürün sor- sorununu bulduğumuz şey, çözümü anlatacağım. Portakalın evine girmek isteyen küpür her zaman kafasını pat diye kapıya çarptığı için küpür, küpür içeri giremiyordu. Portakal bu işe çok sinirlenip nöbet tutmaya karar verdi. Ama nöbet, nöbet tutmak da işe yaramadığı için akıllı bir kapı tasarladık. Şimdi tasarladığımız bu kapıyı sizlere göstereceğim. Küpür kapıdan geçerken miyav sesini çıkartınca kapı şey miyav sesini algılıyor ve küpür olduğunu anlıyor. Bu şekilde de küpür portakalın evine girmiş oluyor. Sunumum bu kadar da herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.